Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşamki mezatımızda yine bomba kuşlar, Fuat ve Müjdat kardeşlerin kalan 6 takım kuşu, bir çift Ramazan Gezer kardeşimizin kalan kuşu ve Mardin'den Sedat Kılınç kardeşimizin kuşlarından sizlere canlı mezat yapacağız. İlk etapta hemen başlayalım. Arkadaşlar kuşumuz hazır. 20'den fazla seferi var. En az 10 takla. Bunu ben söylemiyorum. Müjdat kardeşim söylüyor. Kuş sahibi. Bu kuşun ırkı Zibolar. Irkı da Suat Ön kardeşimizindir. Suat Ön de şu an günümüzde Diyarbakır'da festivalde birincidir. Bu kuşun anne babasını da bizler Fuat abimgile sahiplendirmiştik. Suat'tan kuş getirdiğimiz ama Fuat abimgil yavru almışlar, türetmişler. Kuş ve kuşçuluğa ara verdikleri için bütün kuşları yine bize geri gönderdiler. Bu kuş hazırın hazırıdır. 2 metreye kadar sokuluyor. 7-8 taklalı. Kuş sahibi diyor ki 10 takla üzeri, biz 5 takla diyelim, 6 takla diyelim. 20'den fazla seferi var. Erkek hazır arkadaşlar. Bir gününüz olsun. Aferin. Uzun metrajlı. Biz yine 15-20 metre diyelim. Siz 25'i 30'u da göreceksiniz. Erkek dumanlı. Bunların lakapları zibolar. Zibolar aynı şekilde dişimiz de yeni başlamış. Ay maşallah dişiye bakın. Japon sivri kafa. Bu da dişimiz. Aynı kuşun yuva kardeşidir. Dişimiz şu an yumurtalıdır. O da hazıra yakındır. Yeni başlamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alın devamını getirin. Şöyle bir takım yakından çek abi. Arkadaşlar Fuat abimden gelen ikisi de erkek hazır, tam hazır. Uzun metrajlı 7-8 taklalı. Biz 5 takla diyelim. Kanadın altı boyadır. Turuncu boya var. 7-8 taklalı. Biz 5 takla diyelim tekrar boyada. Yine bilerek diyorum ki 15-20 metre arası fazlasıyla uzun metrajlı erkek. Dişi de yeni yeni başlamış. O da uzun metrajlıdır. Biraz yüksek alıyor bu dişimiz. Yani daha tam oturmamış ama alan da uçursun, devamını getirsin. Kuşun imparatorunu uçurur. Bilginiz olsun. Yakından çekin maşallah. Turuncu boncuk. Bu dişimiz de hava oyundadır. 4 takla 5 takla kafayı kaldırmış. Bunun bir tane sazı var. Bunu unutmayın. Bu dişimiz Aynı şekil bu iki gögün kardeşidir. Alın devamını getirin. Adam akıllı kuş uçurun. Bakın hele kuş dediğimiz gibi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Uzun metraj mıdır değil midir? Sizi mest edecek arkadaşlar bu kuşlar. Bunların sahipleri belli. Oyun tertibatları belli. İnanın çok fazla laf konuşmak istemiyorum. Uçurun biz işi sonunda konuşalım. Bu kuşlar keyfe keder buralara gelmediler. Kuş sahipleri kuşu bıraktıkları için. Ay maşallah. Ben süper damızlık almak istiyorum diyen varsa bu kuşların da anne babaları halen benim kendi uçum kümesimdedir ve bugünlerde uçuruyorum. Hazır uçup oynayan da kapımda mevcut bunlardan kuşum var. Bu kuşumun da babası korsandır. Bunun da babası korsandır. Bunun annesi yine Numrul familyasıdır. Bunun annesi beyazdır arkadaşlar. <coughs> İki kuşu da ben kendim elimle uçurup söktürmüşüm, oynatmışım. Fuat abime sahiplendirmiştim. Bu erkeğin kuyruğu benim yanımda yüksek yerin tele çarptığı için kırılmış. Bunların altından dumanlı, boz dumanlı, beyaz gelir. Uzun metrajı çok taklalı, bilginiz olsun. Çok çabuk sökülen bu iki kuşun yavrusu 40 günde hazırdır. İsterseniz kupada atın. 40 gün içinde uçuruyorsunuz, hazır duruma geliyor. İstediğiniz kupada atarsınız. Ben size 20 metre, 20 metre 20 sefer diyeceğim. Siz 30'u da göreceksiniz, 40'ı da göreceksiniz. Hem sefer sayısı hem metraj. Biz bilerek diyorum ki bunlara 20-25 metre. Bu kuşların altından yavru uçurun, beğenmeyen adam beni tanısın. Bu numara kadar size yakınım, sonuna kadar arkasındayım. İkisini de ben uçurmuşum kapımda. Dişiyi de uçurabilirsiniz. Erkek. Erkek de söküp bak. Buyurun. Bunları alan damızı kalsın. Kendi kapımda uçurmuşum, videoları mevcut. Kendi kapımda uçurmuşum. Bilginiz olsun. Altlarına beyaz da geliyor. Bu da kart bir gök dişimiz. Aynı Fuat abimgilden gelmiş. İster damızlık yapın, ister uçurun. Kuş çok uzun metraj değil. 15 metre, 10 metre. Çalışkan güzel kart bir dişidir. 1 metreye kadar sokulan bir dişi. Antika bir dişi. Alın kendi damızlık yapın. Maşallah. Yakından çek.
Burada bir erkek. Kart dişi kaldı. Kart dişi nerede? Ha. Arkada. Ha. Bu değil. Kart dişi getir. Getir. Burada kart dişi. Arkadaşlar bu erkektir. Elimdeki erkektir. Bu da dişidir. Bu kuşun annesini de babasını da Talip kardeşimiz aldı. Bunların anne tarafı benim kendi kuşumdur. Baba tarafları Suat Ön kardeşimizindir. Bilginiz olsun. Uzun metrajlı bu kuşumuz erkektir. Sökük değil. Bunlar ikisi de sökük değil. Hava oyunda başlamışlar. Bilginiz olsun. Alın bunları uçun, devamını getirin. İkisi de uçumunu almış, hava oyundadırlar. Taklayı çevirmişler. Rahat bir şekilde uçuyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bu kardeşi budur. Arkadaşlar, bu benim kardeşimdir. Bunun yuva kardeşini ben kendi kapımda uçurup oynattım. İyi de para sattım. Bu sökülmedi diye bunu Fuat abim bile hediye gönderdi. Bu kuşu da aldılar. Kendi kuşlarına ve <coughs> Suat kardeşimin kuşuna vurdular. Çok çok uzun metrajlı kuşlar çıktı bundan. Ki zaten ırkları öyledir. Orijinal Dumrul familyasıdır dişi. Bu kuşun da babasını bir de bunun kızını birbirine takımladı. Talip kardeşim aldı. Onu da belirtiyorum. Suat'ın orijinal Zibo dediği kuşların yavrusudur. Bunun annesi ölmüşken Fuat Amgil'de. Ben de bu erkeği alarak şöyle takımladım ve sizlere sunuyorum. Dişi kendi orijinal safkan kuşumdur. Erkek de Suat kardeşimizin ırklarındandır. <coughs> Bunun babasını da Talip aldı, yine belirtiyorum. Bu da hava oyundadır. Alın devamını getirin. Bu erkeği mavi boncuklu olanı ben bu kart dişiye eşleyeceğim. Tek rakam söyleyeceğim mezatta. Yani dişiyi alan erkek yanında hediye sayacağım. Ömürlük kuş almak isteyen varsa bu dişiyi alın, bütün kümesinizde gezdirin. Vallahi elim varmıyor ki çıkartayım ha. Yani ben kuş benden çıkmış, ben hediye etmişim diye ne kuş bana gelmişse yayına sunuyorum. Yoksa normalde bu kuşları hayatta satmam. Hayatta satmam.
Bunlar Fuat abimin ırk olarak, tabii ırk olarak bize dayanıyor. Çoğunlukla bir de Suat kardeşime. Kuş olarak da tabii Fuat ve Müjdat kardeşlerim almış. Bilginiz olsun, kalan kuşlar bunlardır arkadaşlar. Ömürlü kuş. Durdur kamerayı. Şöyle bir çift kuşumuz var. Büyük kuş. Bu kuşların ırkları hepsi iyi para satılacak canlı yayınımızda. Bunlar Ramazan Gezer kardeşimizden şu an günümüzde kuşları festivalde derecede olan kardeşimizin kuşlarıdır. Arap hiç uçmamış. Bu kuşun da zaten anne babalarını ve kardeşlerini Yalçın Şahin abim aldı. <coughs> Bir de en büyük babalarını da Mehmet Şenol abimiz aldı. Erkek çakmaklı hazır. 10-12 seferi var. Lakin kuş 30 metre ve üzeri 7-8 takla. Uzun metrajlı bir kuş. Erkek hiç uçmamış, dişi hiç uçmamış. Altından yavru uçup oynamış, iyi de paralara satılmış. Şöyle Arap dişimiz, şöyle çakmaklı erkek. Çakmaklı erkek hazırdır arkadaşlar. Hızlı, sesli, süratli, deparlı, mükemmel bir takım. Altı da çalışıyor. İstediğiniz kupalara da altından kuş uçuracaksınız. Erkek hazır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uzun metrajlı, tempolu, mükemmel bir erkek. Kuşun 12-13 seferi var ama kuş 30 metre ve üzeri 7-8 takla gidebildiği kadar gidiyor. Bunlar Ramazan Gezer kardeşimizin kalan kuşları arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer kuşlara karıştırmayın. Arap dişi, çakmaklı erkek. Evet, evet. Bu kümes kuşumuz da bizzat kendim gidip getirdim. Kuşlar 15 metre, 20 metre arası, kuş sahibine söylüyorum. 20 sefer ve üzeri 17, 18, 20 sefer arası Sedat Kılıç kardeşimizin kuşlardır. Arap perçinli sazlıdır, bir tarafı hazırdır. Takım Arap. Bunlar Kızıltepe'den getirdiğimiz yılların kuşları Sedat Kılıç kardeşimiz. Takım Arap yapacak. Ama bu kuşların değeri gelmezse yine vermeyeceğim. Aynı şekil Sedat Kılıç kardeşimizin gök akkuyruk kuşları arka tepeli. Erkek hazır. 17, 18, 20 seferi var. 20 metre üzeri. Takım arka tepeli akkuyruk gök maşallah. Çek abi. Dumanlı benekli ile bozkir dişi ikisi de hazır. Alın uçun arkadaşlar. Hava şartları kış ayı olduğu için adamlar kuşları kanadı kesmiş ama buyurun. Mardin Kızıltepe'den tarihi kuşlar Sedat Kılıç kardeşimizin. Bu.
Aynı kuşların devamı. Aynı kuşlar, marifetleri aynı. Arka tepeyi çakmalı dişiyle gökbenekli erkek. Kuşlar hepsi kanadı kesiktir. Bilginiz olsun, kanat verip uçuracaksınız. Aynı kuşların devamı takım gök ve gökbenekli. Bu kuşlar yarıda kalmış arkadaşlar. Bilginiz olsun, alın devamını getirin. Şöyle bir yakın çek bu çifti. Bu erkektir, bu dişidir. Altlı üstüdür bunlar, sordum abi. Bu dişi erkekten bir ağız büyüktür. Ama kuşlar kardeştir. Bilginiz olsun. Şu sazlı ile aynı kuşların devamı dumanlar. İkisi de söküktür. Yarıda kalmış. Bu kuş hazırdır arkadaşlar. Ben yarıda kalmış diyorum. Bu da aynı şekil. Uzun metrajlı kuşlar. Dumanlı. Çek abi. Heh. Ben bunların dişlerini karıştırmayayım. Bu dişi hangisi ben bilmiyorum. Bir dakika. Yanlış iş yapmak istemiyorum. Heh. Dumanlı erkek, boz dumanlı dişi hazırdır. Kanat verip uçurabilirsiniz. Çok seferidir. Biz buna da 17, 18, 20 metre ve 20 sefer diyoruz arkadaşlar. Dişimiz hazır. Bu da erkek. Erkek de söküktür. Boz dumanlı dişi, dumanlı erkek. Abi kuşlar çok hoşuma gidiyor. Dumanlı erkek, boz dumanlı dişi. Kuşumuz da sökük. Kuşumuz sökük değil arkadaşlar. Bunların ben dişi. Heh. Dumanlı dişi, yakında çek bunu. Bunun erkeği acaba hangisiydi? Hı. Dumanlı dişi, maşallah. Kuşumuz söküktür arkadaşlar. Dumanlı erkek kuşumuz hazırdır. İkisi de sökük ve hazırdır arkadaşlar. Kanat zaten vermişler. Ucuna kanat kesmişler. Bu kuşa da kanat vermiş arkadaşlar. Bunlar ikisi de sökük ve hazırdır. Uçup oynayandırlar. Çek böyle yakından.
Takım dumanlı dişimiz hazır elindekidir. Erkek yarım sökük. Bu erkek, bu dişi, bu da dişi. Dişi hazır arkadaşlar. Ay maşallah. Şöyle bir dumanlı erkek, damızlık bir erkek. Bu da dişisi arkadaşlar. Dişisi de yarım sökük. Daha doğrusu dişimiz başlamış. Alın devamını getirin. Bıyıklı dişi ile bu erkek işte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları yayına akşam sunacağız. Mardin Kızıltepe'den Sedat <coughs> Kılıç kardeşimizin kuşları akşam 20.30'da canlı mezatta olacak. Esen kalın, güzel kalın, bu güzel kuşlar, pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Şimdi mükemmel sürpriz kuşlarımız var. Gel. Kıymetli bir abimiz getirmiş. Şöyle altı beyaz. Beyazların dört tanesi söküktür, hazırdır. Ya da çok güzel arkadaşlar. Bakın kuşlar da kıvırcıktır. Tüyleri üzerine bakabilirsiniz. Altı beyaz, bir tane de hazır boz erkek var, boz benekli. Ben bu kuşu bizzat izlemişim. İster inanın ister inanmayın. Ben bu kuşu geçen yılda, bu yılda bunu izlemişim. Bu kuş hem çok sefer yapıyor, çok da havada kalıyor. 2-2,5 saat havada kalıyor. Ben bunu 20'den fazla seferini izlemişim. Bunu alan uçursun. 20'den fazla sefer yapmazsa 3 ile 5 takla arası, 15-20 metre arası, 30-40 metresi yok. 15-20 metre arası yapmazsa bu kuşu alana iki misline ben iade alacağım. Ben size laf söylüyorum. Bu kuşun dişisini kaybettiği için getirmiş. Ona belirteyim. O kuş garantidir. Ben onu görüp izlemişim. Hemen önüne yem bırakmışsınız bunları. Beyazları daha uzun metrajlıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bırak onu. İyi beyaz soranlara her zaman soruyoruz da iyi beyaz, iyi beyaz. Bunları bu akşam size sunacağım. Erkeğimiz söküktür. Garanti söküktür arkadaşlar. İster uçurun, ister damızlık yapın dostlarım.
Ama şunu da bilin, iyi beyaz almış olacaksınız. Kendi ırk olarak kendi beyazımız değiller ama bildiğimiz beyaz kuşlardır. Bu yeni başlayandır, yavrudur. Bilginiz olsun. Bu bir tanesi kobra'da, o olur bari. Bu da dişimiz. Dişimiz söküktür arkadaşlar. Altı beyaz. Bir tane de boz benekli erkek var. Burada Diyarbakır'da bir abimizindir. Bilginiz olsun. Beyazlar büyük kuştular. Alın uçurun görürsünüz. Çok da memnun kalacaksınız. Devamını da isteyeceksiniz. Ama bu kuşu ben yine diyorum. Bizzat kendim izlemişim. Kart bir kuştur. İnanın aklınızı alacak. Öyle 7-8 taklası yok ama 4, 5, 6 takla 20 seferden fazla seferi var. 15 metre 20 metre ama kuş 1,5 metreye kadar geliyor. Bizzat kendim izlemişim bak. Kim de alırsa beğenmeyi takdirde aldığı fiyatın iki katına geri alacağım. Ve ben bu kuşu da beslerim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar esen kalın, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz. Akşam 20.30'da bu güzel kuşları değerlendirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.